Selam selam selam. Papyonlukedi kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolundadır umarım. Herkese mükemmel bir salı günü diliyorum. Bugün Farlight oynuyoruz. Bugün Farlight'la beraberiz. Farlight oynayacağız ve düşmanlarımızın alnının çatından vurmaya geldik. Sizlere keyifli bir oyun sergilemeye geldik. Herkese iyi seyirler diliyorum efendim. Herkes hoş geldi, sefa getirdi. Ekin Karaman takip için teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Nerede kim var? Biri var. Neredesin? Hani neredesin? Neredesin? Mira Mutlu takip için teşekkür ederim. Aha.
Like my bullets. They're attacking.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Direct hit! Don't look down on me!
Still.
Direct hit.
Already?
The smoke shroud.
Refill another one for the books! Is there a prize?
Reloading. Hold up. Direct hit.
Bir takım yedik herhalde burada ya. Yedik mi? Aha AK-47. <clears throat>
Enemy attack.
Airdrop.
An inescapable fate.
Reloading. What's the rush, sweetheart?
I'm gonna gut you.
Triple kill.
Aced.
Airdrop arrived.
Can't be a good feeling. There's a magazine here. Level 2. Rescue support has arrived. Made it on time.
You have my thanks.
Using medkit.
O yüzden bilemedim ya.
Need it?
O yüzden açtım yani, yoksa kararsızlığımdan yani.
Open fire.
Şuraya bir şey çağıralım.
Yes.
Drop çağıralım.
Surprise! Surprise from the air!
Surprise, surprise.
You to grab!
Airdrop arrived.
Lan lan lan. Oğlum bir çıkamadın oraya ya. <laughs> Hey Allah'ım ya.
This place is dangerous. Careful not to get burned.
I'll take this for science.
Already?
Safe zone will retract in 30 seconds.
I'm hit. Restoring shield.
Evet. Neredesiniz?
<laughs> The smoke shrouds your eyes.
They're attacking!
Hani papyon yok? <laughs> Papyon kedimde. <laughs> Atla. Ünlem atla yazıyoruz. Ünlem atla yazıyoruz ve şansımızı deniyoruz. Oğlum herkes bana niye sıkıyor? <laughs> Hadi bakalım. Şatafatlı şato. Hadi bakalım. Erhan'ım ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Nasıl keyifler ya? Görüşmüyoruz uzun zamandır.
Selamun aleyküm, iyi yayınlar. Tavuf, hoş geldin. Aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Ne yapıyorsun oğlum? Şekil şükürler falan. Bize çökmez o şekil şükürler. Ona göre ha. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Papyonlukedi kanalından herkese ama herkese iyi seyirler, iyi akşamlar diliyoruz efendim. Kayalık kasabasına hiç gitmedim. Orası nasıl acaba? Gidelim mi? Hadi gidelim. Ne duruyoruz? Hadi bakalım. Tavuf nasılsın? İyi misin? Nasıl keyifler? Buraya da inen abiler var. Vallahi iyiyim be. Ne olsun çok şükür. Ha, burayı hatırladım. Burada muhafızlar falan var değil mi? Burayı koruyan muhafızlar falan var. Adam hemen yakınımda. Ya. Merak etme. Minecraft oynayacağız. Keyifli keyifli. Adamlara bak ya. Buraya birileri gelmiş buraya ama. Aha. Kim bu? Abi iksir önemli ya. Şundan alayım da. Bir içeyim. Ondan sonra şunu. Lan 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 lan.
Oğlum. Sinirlendirmeyin lan beni. Bir de. Oo, güzel. Güzel. Bu şey, ne diyecektim sana? O zaman hadi Erdal. Hadi gel Fortnite'a. Hadi iki sohbet döndürelim. Hadi gel gel. Hadi gel. Aa bak Muffin de var. Hadi takım olup girelim. Aa biri sıkıyor bize. Kim sıkıyor lan? Kavga etmeyin çocuklar, geliyorum. Ha bu eleman. Ya onlar ona saldırsın, ben toplayayım. Hemen şöyle bak gidiyoruz. Hemen topluyoruz, çıkıyoruz. <laughs> Onlarla mı uğraşacağım bir de? <laughs> Hemen fırsattan istifade. Kargaşada hemen alacaksın alacağını, kaçacaksın abi. Kargaşadan istifade ettik. Var burada.
Aa, birini vurdu.
Helal sana kanka. Geldim.
Sen kime şekil yap? <laughs>
Bir daha var kanka.
Bot mu lan?
Ha bunlar şey. Buranın muhafızları kanka. Buranın muhafızları bunlar.
Yeterli cephane yok diyor.
Kaç kaç kaç. Geldim. Geliyorum Erdal'ım. Aynen adam zıplıyor moruk.
Oğlum bot mu bunlar, hep söylüyor ya.
Değil değil. Adam oyuncu oğlum bildiğin.
Allah Allah. <laughs>
Oduncu değil yani, yanlış anlama, oyuncu.
Neredesin? Yukarıda mısın?
Yok kanka, çıktım dışarıdayım. Sağ haritadan görebilirsin beni.
Ha, gördüm.
Alana doğru gidelim.
Ya bu mermi sorun düştü. Ya bunlar çabuk ölüyor arkadaş. Böyle olmaz.
Ya ölsün abi, Allah Allah.
Ben zevk alamıyorum. <laughs>
Adama bak ya, niye ölüyor diyor. Yok niye böyle diyor.
Alan gelmiş. Öldü mü sen?
Yok yok kanka. Geliyorum, peşindeyim.
Oha, alan nereye öldü?
Vaktimiz var ya, gideriz.
Sen alanda kaldın.
Geliyorum geliyorum.
Biri mi sıkıyor? Abi cephane işi sıkıntı. Gerisi bir şey değil de.
İşte evlere, bol bol evlere girmek lazım.
Aa, AK taarruz tüfek.
Bak kanka burada da silahlar var ha. Oo, keskin nişancı falan filan.
Bir tane mor silahım var. Bir tane mavi.
Bir tane keskin nişancı ben alayım hadi. Adam var. Üf.
Oğlum bunlar bot gibi oynuyorlar aynı.
Değil kankacım, değil ya. Botlar öyle zıplamıyor ya. Sana öyle geliyor.
Cephanem doluymuş.
Ben bir tane medkit alayım abi. Ne olur ne olmaz. Bir tane buyum var. Bu pompalı. Bu taramalı. Tamam. Mis.
Bir pompalı da ben alayım bari.
Pompalı yakın fight'ta iyi oluyor ya.
Bir de bomba atarım var ya.
İyi maşallah, sen biliyorsun bu işi.
Bu neymiş?
Kanka
Ekip üyelerini canlandır.
işte öldüğü zaman geliyorsun oradan kaldırıyorsun şeydeki gibi, Call of Duty'deki gibi. Hop hop hop.
Alan bu tarafta.
Lan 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 lan.
Helal.
<laughs> Kanka birinci olduk.
Allah Allah, nasıl oldu öyle?
Evet.